T Y T Biyoloji kampımızın ilk günündeyiz. Canlıların genel özellikleri konusunu öğrendik. Şimdi Zeduva T Y T Biyoloji Soru Bankası'ndan bu konuyla ilgili güzel sorular çözeceğiz ki bu öğrendiğimiz bilgiler havada kalmasın. Pekişsin. Hazırsak sorularımızı çözmeye başlayalım hocam. Bu arada bu soruların kitabımızın üst köşesinde kenarda hocam burada senin görmediğin kısımda kare kodlar var. Kitabındaki bu kare kodu okutarak ne yapabilirsin? Çözümlerine de ulaşabilirsin. Herhangi bir sorunun çözümünü de kanalda bulacaksın hocam, bilgin olsun. Diyor ki aşağıdaki şemada canlıların hücre yapısında ve hücre sayısına göre gruplandırılması verilmiş. Buna göre bakteri, amip, şapkalı mantar ve deniz yıldızının bulunmuş olduğu gruplar hangisi de doğru verilmiştir diyor. Şimdi baktığımız zaman biz canlıları hücre sayısına göre bir hücreli ve çok hücreli olmak üzere iki grupta incelemiştik. Buradaki canlılara baktığımız zaman kim bir hücreli dersek hocam bakteri bir hücreli, amip o da bir hücreli. Bakteri ve amipe ne yaptım hocam? Bir hücreli oldukları için üçü yazdım. Peki çok hücreli olanlar kimler? Şapkalı mantar, şu kültür mantarı hocam yemeklerde işte ne kaşarla falan gayet güzel yapılabiliyor. Yumurtalısı falan yapılıyor ve deniz yıldızı, bunlar hocam çok hücreli canlı. Dolayısıyla şapkalı mantara ve deniz yıldızına dört yazdım. Geldik hocam hücre yapısına göre, yani çekirdeği olup olmamasına göre. Sana demiştim ki kimler? Bakteriler ve arkeler, bunlar prokaryot. Bunların çekirdeği yok demiştim. Bak hocam bakteri, amip, şapkalı mantar ve deniz yıldızı. Burada görmüş olduğum bakteri nedir hocam? Prokaryottur. Dolayısıyla bakteriye bir yazmak durumundasın. Amip dediğimiz canlı, amip, öglena, terlik hayvan gibi canlılar, bunlar protist aleminde bulunuyorlar. Hücrelerin içerisinde çekirdek bulunuyor. Dolayısıyla amipin bulunduğu kısma ne yazacağız? iki yazacağız hocam. Ökaryot olduğu için şapkalı mantar iki yazdık. Deniz yıldızına da iki yazdım. Dolayısıyla bunları eşleştirdiğimiz zaman bir üç, iki üç, iki dört, iki dört, bir üç, iki üç, iki dört, iki dört. Doğru cevap ne olur dersek cevabımız B seçeneği oldu kıymetli hocam. Bu arada soruları çözerken arada doğru cevap verip yani doğruyu söyleyip yanlış işaretlediklerim oluyor. E, aşağıda yorumlarda belirtiyorsunuz. Bazı şey yazıyor. Aha yanlış yaptı soruyu. Bu soruyu yanlış çözdü. Allah davul etmesin. Oğlum ya arada doğru çözdüysem yanlış işaretlediysem o kadar da heyecanıma verin hocam yani. Burada kayıt altında şak deyip her soruyu böyle akıcı çözmek gerçekten zahmetli. Dene kendinden hocam, bakalım oluyor mu? Diyor ki canlıların genel özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Okuyalım. Adaptasyon neydi adaptasyon diye sormuştuk hocam. Uyum demiştik. Doğru mudur hocam? Bir organizmanın yaşadığı çevrede hayatta kalma ve üreme şansını arttıran kalıtsal özelliklere biz ne ad veriyoruz? Adaptasyon diyoruz. Bu ifademiz doğru hocam. Homeostasi, iç denge, canlının değişen koşullarına rağmen iç ortamlarını belli sınırlar içerisinde sabit tutabilmesi olayını biz iç denge demiştik. Metabolizma, hücrelerde gerçekleşen yapım, anabolizma ve yıkım, katabolizma tepkimelerinin tümüne biz metabolizma demiştik hocam. Anabolizma yerine ne demiştik hocam? Sentez, üretim, dehidrasyon gibi ifadeler vardı. Katabolizma yerine de hidroliz, solunum, yıkım gibi, sindirim gibi bazı olaylarda, yadımlama gibi olaylarda gelebiliyordu hocam. Beslenme, Canlının ihtiyaç duyduğu enerjiyi elde etmek için besinleri yıkması. Besinleri yıkması neyle oluyordu? Ya solunum tepkimeleriyle biz besinleri yıkıyorduk ya da hocam fermentasyonla ne yapıyorsun? Besinleri yıkabiliyorsun. Yani beslenme dediğimiz olay ya ototrofsun ya heterotrofsun ya da hemototrof hem heterotrof. Yani miksotrof canlı demiştik hocam. Cevabımız yanlışı istemiş. D diyorum. Üreme canlının kendine benzeyen yeni bireyler meydana getirmesi olayına verdiğimiz isim bu ifademizde doğru, yanlış istemiş. Cevabımız D seçeneği oluverdi hocam. Bak üç nolu sorumuza bakalım. Bir biyoloji öğretmeni canlının genel özelliklerini anlattıktan sonra aşağıdaki yapılandırılmış gridi tahtaya çizmiş. Öğrencileri demiş ki labuz özelliklerden hangileri canlılarda ortak olarak bulunur? Bana bunları söyleyin demiş. Hangi cevabı veren öğrenci soruyu doğru yanıtlamıştır demiş. Her beraber bakalım. Ototrof beslenme bu canlının üretici olduğunu gösterir. Her canlı üretici midir diyorum. Diyorsun ki hayır hocam. Ototrof beslenen canlılar ya fotosentez ya kemosentez yapabilir diyorduk hocam. Boşaltım yapma canlılarda görülen bir özellik. Tüm canlılar boşaltım ürünlerini dışarıya ne yapıyorlar? Atıyorlar hocam. Bir hücreli canlı da olsan, çok hücreli canlı da olsan boşaltım yapıyorsun. İç dengeyi sağlamaya çalışırlar mı canlılar? Evet hocam, bir hücreli canlılarda, çok hücreli canlılarda iç dengelerini koruyabilmek için, homeostasisini koruyabilmek için ne yapıyor? Sağlamaya çalışıyorlar. Prokaryot yapılı olma. Neydi hocam prokaryot? Hücre içerisinde çekirdeği olmamaydı. Bakterilerde ve arkelerde görülen bir durum. Tüm canlılarda görülür mü diyorum. Diyorsun ki hayır hocam, her canlı prokaryot değil. Eşeyli üreme. E hocam eşeysiz üreyen canlılar da var. Büyüyüp gelişme. E canlılar büyüyüp ne yaparlar? Gelişebiliyorlar hocam. Doku ve organ bulundurma. Şimdi diyorsun ki hocam biz canlılarda organizasyon basamaklarından bahsettik. Basitten karmaşa doğru gitmiştik. Bir hücreli canlıların hangi basamakta bekliyorlardı? Hücre basamağından bekliyorlardı. Doku basamağına ne yapamıyorlardı? Geçemiyor. Dolayısıyla bütün canlılarda doku ve organ bulundurma özelliği ne diyoruz hocam? Doğru bir cevap vermemiş olur bir öğrencimiz. Uyarılara karşı canlılar tepki veriyorlar mı? Veriyorlar hocam. Dışarıdan gelen uyarılara karşı canlılar tepki veriyor. Oksijenli solunum yapma, aerobik solunum yapma. Doğru mudur? Her canlı aerobik solunum yapar mı diyorum. Diyorsun ki hocam fermentasyon yapanı var, oksijensiz solunum yapanı var. Dolayısıyla bu ifade olmaz bize. Öğrencimiz hangi soru hangilerini söylerse doğru cevap vermiş olur diye söylemişti. iki, üç, altı ve sekiz. iki, üç, altı, sekiz hangisi? Cevabımız C seçeneği oluverdi hocam. Geldik dört numaralı sorumuza. Diyor ki bir insanda gerçekleşen olaylarının ilişkili olduğu canlıların genel özellikleri hangisi doğru verilmiştir? Hormonlarla kan şekerinin ayarlanması. Aba hocam sen hormonları söylemedin. Kan şekeri demedin. Bu ne biçim soru? La oğlum la biyoloji böyle bir ders. Öğrendiğin bilgileri yorumlaman gerekiyor. Boşuna sana anlatmaya çalıştığım şey tabi kabaca bu hocam. Yani bilgileri öğreniyorsun. Nasıl kullanacağını da düşünmen lazım. Hormonlarla şekeri ayarlıyorsam, kan şekerini düzenliyorsam burada amaç iç dengemi koruyabilmek. Yani ben bunu homeostasi diyebilir miyim? Diyebilirim. Niye demeyeyim? Amacım iç dengemi, kan şekerimi korumaya çalışıyormuşum. Karanlık ortamda göz bebeklerinin küçülmesi. Ne yapıyor bu canlı? Dış ortamdan gelen bir uyarıya karşı tepki vermiş. Işıklar karardığı zaman göz bebekleri büyümüş. Işık geldiği zaman göz bebekleri tekrar küçülmüş. O zaman buna uyarıya karşı tepki diyebilir miyim? Diyebilirim hocam. Son Dördüncüye bakalım. Böbreklerle oluşan idrarı dışarıya atmak, bu olay boşaltım olayıdır. Boşaltımda amacımız iç dengeyi koruyabilmek. Dolayısıyla buna boşaltım dedim. Böbrek diye de belirtmiş. Hangisi cevabımız olur dersek cevabımız A seçeneği oldu. Crazy Girl bebeksi dostum. Geldik hocam beş numaralı sorumuza. Diyor ki aşağıda tek hücreli ve çok hücreli canlılardaki organizasyon basamakları atomdan nereye kadar verilmiş? Organizmaya kadar verilmiş. Burada dikkat etmen gereken nokta bir hücreli canlılar hücre basamağına kadar gidiyorken çok hücrelilerde hepsi var demiştik. Buna göre hangileri yapılamaz? Okuyalım. Paramesyumda doku, organ ve sistem bulunmaz. Hocam amip, öglena, paramesyum. Tekrar et benimle beraber. Amip, öglena, paramesyum. Bunlar hocam protist aleminde bulunan bir hücreli mikroskobik canlılardır. Dolayısıyla onlarda doku, organ, sistem bulunmaz ifadesi doğru oluyor. Çam ve öglena'da bazı organizasyon basamakları ortaktır. Baktığımız zaman değerli hocam çama bakıyorsun, öglena'ya bakıyorsun. Bu canlarda hocam organizasyon basamakları ortak mıdır? Evet hocam. Örnek verelim. Atom, molekül, organel, hücre basamakları ortak. Niye? Çünkü öglenamız bir hücreli. Buradaki hücre basamağına kadar geliyor ama çama baktığım zaman organizmaya kadar gidecek. Bu ifademiz de söylenebilir. Kedideki sistem sayısı organ sayısından fazladır diyemezsin değerli hocam. Niye? Çünkü baktığımız zaman kedide ne var? Sindirim, solunum, dolaşım gibi, boşaltım gibi, üreme gibi sistemler var ama bir sürü organı da var hocam. Mide, ince bağırsak, kalın bağırsak, kalp var, böbrek var, dalak var. Doğru mudur? Başka hocam e, burun var, dil var, göz var, ardından beyin var, bir sürü de organı var. Dolayısıyla kedideki sistem organdan fazladır yorumu yapamazsın hocam. Cevabımız ne olur dersek yalnız üç, yani cevabımız C seçeneği oluverdi. Gel hocam Altınoluk soruyu. Bence sen çözebilecek kıvamdasın, anladın. İki canlının görseli verilmiş. Paramesyum, kurbağa. Burada şekilde neye bakman lazım? Niye bu şekilleri verdik? Hocam paramesyum kaç hücreli? Bir hücreli bir canlı. Kurbağa çok hücreli bir canlı. Okuyalım. Diyor ki bizde ortak olmayanı istemiş soruda. Çekirdek ve zarlı organeller bulundurma. Şimdi baktığımız zaman paramesyum ökaryot. Neymiş ökaryot? Hücrenin içerisinde çekirdeğe sahip olan bir canlı. Protist aleminde bulunuyor. Kurbağa işte hayvanlar aleminde olduğu için çekirdeği ve zarlı organelleri bulunuyor hocam. Birinci etik attı. Bak şıkları oku, bir tanesi zaten ben buradayım deyip bağıracak sana. Aktif olarak yer değiştirme. Bizim buradaki paramesyumumuz neyle biliyor musun hocam? Silleri var küçük. Bu küçük kirpikleri yardımıyla, silleri yardımıyla bir yerden bir yere aktif olarak yer değiştirme hareketini yapabiliyor. Kurbiş de ne yapıyor? Vırak vırak deyip bir yerden bir yere gidebiliyor. Uyarılara karşı tepki verme. Paramesyumun bulunduğu ortama asit dökersen kaçar. Kurbağanın yanına gittiğin zaman, üstüne gittiğin zaman kaçmaya çalışır. Canlılar uyarılara karşı tepki veriyorlar. Heterotrof beslenme. Bu canlılar tüketici olan canlılardır. Kurbağa da paramesyumda besinleri dış ortamdan hazır alıyor hocam. Üreme sürecinde zigot oluşturma. Hocam zigot sperm yumurtanın birleşmesiyle oluşan bir yapıdır. Kurbağamız evet üreme sürecinde zigot oluşturur ama bu paramesyum zaten bir hücreli hocam, nasıl zigot oluşturursun? Dolayısıyla bu ifademiz ikisi için ortak mıdır dersek ikisi için ortak değildir diyorum. Cevabımız ne oldu dersek cevabımız E seçeneği oluverdi hocam. Geldik hemen üst tarafa geldik. Diyor ki Canlılar yaşamsal faaliyetlerini sürdürebilmek için A T P'ye ihtiyaç duyuyorlar. Canlılarda besinlerin yıkılmasıyla A T P edilmesini ne sağlar? Diyor ki hangi tepkimelerde besinler parçalanır? Bak dikkat et, burada önemli olan ifade besinleri yıkmak, besinleri parçalamak ve A T P'nin elde edildiği tepkimeleri söylemiş. Hocam oksijenli solunum yaptığımız zaman yaklaşık olarak otuz iki tane A T P elde ediyoruz. Yani burada besini parçalayıp glikozu parçalayıp enerji elde ediyorsun. Fotosentezde hocam ne yapıyorsun? Burada besin üretiyorsun. Besin yıkımı yok. Kemosentezde de kimyasal enerji yardımıyla besin üretimi gerçekleştiriyoruz. Fermentasyon olayında etil ve laktik fermentasyonu olaylarında kaç A T P hocam? İkişer tane A T P üretimi gerçekleştiriliyor. Dolayısıyla fermentasyonda da E T S kullanmadan besini yıkıyorsun. Aerobik solunum tepkimesinde de yine besin parçalanıyor. Hangilerinde besin parçalanır diye soru da bize sormuş. Cevabımız bir üç yani B seçeneği oluverdi hocam. Geldik sekiz nolu sorumuza. Bak hocam dört tane metabolik tepkime verilmiş. Bunlardan anabolik olanları ve katabolik olanları hangisi de doğru eşleştirilmiştir? Bana bunu söyle demiş. Hocam bak hemen denkleme bakıyorsun. Oklara dikkat et. Okların sağına ve soluna bakarak yorum yapacaksın. Solda, soldakilere girenler, sağdakilere ürünler diyorlar. Hemen basitçe tepkimeyi gösteriyorum. Karbondioksit, su, glikoz, oksijen. Bu bir besin üretim tepkimesi. Fotosentez ya da kemosentez olabilir gibi düşünmeni istiyorum. Bu bir üretim tepkimesi olduğu için fotosentezde ne oluyor hocam? Besin ve oksijen üretiliyor. Dolayısıyla bu tepkimeye anabolik tepkime diyebilirim. İkinciye bak. Protein molekülü büyük bir moleküldür. Protein molekülü su yardımıyla parçalanmış ve okun ucuna baktığın zaman küçük bir molekül olan yapı taşı olan amino asit açığa çıkmış. Dolayısıyla bu bir yıkım tepkimesi. Yıkım tepkimesinde ne yaptık hocam? Proteinin parçalanmasında suyu kullanmışsın. Bunu katabolik tepkime diye aldık. Daha sonra protein karbonhidratlarda, lipitlerde daha detaylı öğreneceksin, merak etme. Hocam glikoz molekülü etil alkol ve karbondioksit ve A T P'ye dönüşmüş. Sen burada glikozu parçalayıp etil alkole çevirdiysen bu olay etil alkol fermentasyonunun gerçekleştiğinin göstergesi hocam. Bu tepkime bir yıkım tepkimesi. Besini ne yapıyorsun? A T P üretebilmek için parçalıyorsun. Dolayısıyla buna da bir katabolik tepkime yazdım hocam. Peki gliserolle üç tane yağ asidi birleşmiş. Bak okun ucuna baktım. Bunlar birleştikten sonra trigliserit diye bir molekül oluşmuş. Bu bir nötral yağdır. Anlatacağım. Açığa üç tane su açığa çıkmış. Bu da bir yapım tepkimesi. Fark ettiysen iki tane farklı molekül bir araya gelerek daha büyük bir molekül oluşturmuş. Bana buradan yapım ve yıkımları sorduğu için bir ve dörde yapım, iki ve üçe yıkım diyorum. Cevabımız nedir dersek doğru cevabımız C seçeneği oluverdi değerli hocam. Bu testimizdeki son sorumuzu çözelim. Diyor ki aşağıdaki olaylardan hangileri canlıların bazılarında gerçekleşir diye soru bize sormuş. Yani tüm canlılarda ortak olarak istemiyoruz. Okuyalım. Kendiyle farklı kalıtsal yapıda yavrular oluşturma. Ne demek istiyor hocam? Eşeyli üremeden bahsetmiş. Bak kendiyle farklı kalıtsal yapıda yavrulara sahip olma demek eşeyli üreme demektir. Buraya eşeyli üreme yazsaydın hemen A'yı işaretleyecekti zaten. Besinleri yıkarak A T P üretme bu canlılarda görülebilen bir olaydır. Fermentasyon yapsan da solunum yapsan da besinleri parçalayıp A T P sentezi yapıyorsun. Çevreden gelen uyarılara karşı uygun tepkimeleri ne yapıyorsun? Veriyorsun. Dış ortamdan gelen tepki Uyarılara karşı uygun tepki veriyoruz. Canlılar ne yapıyor? Tepki veriyorlar hocam. Metabolik atıkları boşaltımla dışarı atma. İç ortamlarını belli sınırlar içerisinde sabit tutmaya ne ad vermiştik? Home, söyle bana, ostasi ismini vermiştik. Bu da hocam canlılarda görülür ama dediğim gibi eşil üreme her canda görülmez. Doğru cevabımız ne olur dersek A seçeneği oluverdi kıymetli dostum. Şimdi seninle beraber kampımızın birinci gününü tamamladık. Hemencik ne yapalım? Takvimimizi açalım. Bu takvimi de açıklama kısmına senin için bırakayım hocam. Hemen buraya geliyorsun. Ne yapıyorsun? Birinci günümüzde konuyu öğrendin, genel özellikleri, ödev testini yaptın. Buraya da tikini atıyorsun. Ardından nereye geliyoruz? Hemen seninle beraber kampımızın ikinci gününe inorganik bileşikler konusunda geçiyoruz. Bu konuyu öğrendikten sonra da yine bir ödev testimiz olacak. Zeduva T Y T Biyoloji Soru Bankası'ndan kıymetli dostum. Beni sabırla dinlediğin için, bana güvendiğin için çok teşekkür ederim. Bu yolculuk uzun bir yolculuk. Özellikle canlıların temel bileşenleri konusuna geçeceğiz bundan sonra. Çok uzun bir konu hocam. Bir nice koç yiğitler burada ruhunu teslim etti, bıraktı. Sen kampın sonuna kadar giden, bu işi çözecek olan, T Y T biyolojiyi rahatlıkla yapabilecek olan kıymetli dostumsun. Sana güveniyorum. Merak etme. Basite indirgeyerek tane tane sana anlatacağım ve kamp bittiği zaman rahatlıkla biyoloji yapar, anlar hale geleceksin. La helal lan, bir şey yokmuş bunda diyeceksin. Denemelerde, testlerde biyoloji kısmına geldiğin zaman kızgın kumlardan serin sulara geçiş olacak. Bu arada kampların içerisinde de size film tavsiyesinde bulunmak istiyorum. Hiç izlememiş olanlarınız varsa Geleceğe Dönüş, yani Back to the Future serisi var. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında birincisi, ardından seksen dokuz, özür dilerim, seksen dokuzda ikincisi, seksen beşte birincisi, doksanda da üçüncüsü çekilmiş. Bu seri benim en sevdiğim bilim kurgu filmlerinden bir tanesi. Diyeceksin ki ulan seksen beşte izlenen çıkan film izlenir mi diyeceksin. Kenafir Crazy Girl olmaz. Semih Hoca'nı dinle. Mis gibi bir seri. Boş vaktin olursa bu filmleri vakit bulup ne yapabilirsin? İzleyebilirsin. Bu yolculukta dediğim gibi kamp takviminde bağlı kalarak, arada birazcık nefes alarak kampımızı güzelce bitireceğiz. Uzun bir yolculuğa çıktın. Fizik var, kimya var, biyoloji var, matematik var, geometri var, tarih var, coğrafya var, felsefe var. Bir sürü ders var. Farkındayım, gebereceksin. Ama dediğim gibi seni senden başka düşünen kimse yok. Bunun farkında olursan, ne kadar farkına varırsan erkenden daha iyi olacak hocam. Kendi geleceğin için, kendi hayatın için bir şeyler yapmaya çaba göster hocam. Diyeceksin ki hocam ne yapacağım ben, okuyup ne olacağım? Sen de haklısın ama dediğim gibi eğitim almak insanın ufkunu açan bir durum. Gelecekte neler olup neler biteceğini kimse bilemez kıymetli hocam. Diyeceklerim bunlar. İnşallah hayallerin olan, hedeflediğin üniversiteye, hedeflediğin bölüme yerleşirsin. Bunda da benim bir çorbada tuzum olur diyorum. Çaps diyorum. İkinci günde ne yapıyoruz? İnorganik bileşiklere başlayacağız. Canlıların temel bileşenleri konusuna geç geçe veriyoruz. Görüşürüz. İnşallah soruların hepsini doğru yapmışsındır diyorum. Bay bay.